Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir, bunları anlamaya çalışacağız. Bitcoin'de tekrardan 25.500'lerden 26.200'lere doğru bir hareket gördük. Yani küçük bir pump hareketi olsa da aslında tekrardan bu destekten kurtulmayı başardığını söyleyebiliriz. Ve yine enflasyon oranı açıklandı. Onun hakkındaki yorumlarımı da birazdan videonun ilerleyen dakikalarında yapacağım. İsterseniz hemen videoya başlayalım. Öncelikle arkadaşlar Bitcoin'de baktığımız zaman aslında şu destek hattını yine kullanmaya devam ettiğini görüyoruz. Yani daha öncesindeki direnç olarak çalışan bölgeyi kazandı ve destek olarak kullanıyor. Biz burada formasyonu ikili tepe veya M formasyonu olarak gördüğümüzü söylemiştik. Ama bazı analistler şöyle düşünüyor. Burada ikili tepe değil de Bitcoin W yapma eşiğinde, yani W yapmaya çalışıyor ve bu W ile birlikte 31.000 32.000 seviyesinin kırılmasıyla birlikte daha sert hareketler gelebileceğini düşünüyor. Peki buna katılıyor muyum? Yani buradaki böyle bir sinyal alıyor muyuz? Yukarıya doğru gittiğimize dair net sinyaller var mı derseniz henüz tam olarak alamadığımızı düşünüyorum ben bu sinyalleri. Yani burada biz W yapacaksak da bu sinyallerin net olarak gelmesi lazım arkadaşlar. Örneğin ne yapması lazım Bitcoin'in? Dıştan gelen şu RSI trendini kırması lazım. Bakın burada da bir atak yaptı ve sonrasında nasıl ret yediğini görüyorsunuz. Ve şu an yine bir atak yaptı ve yine direnç bölgelerinde takılmaya devam ediyor. Örneğin küçük zaman dilimine indiğimiz zaman 4 saatliğe baktığımızda Kindicator indikatöründe şunu görüyoruz. Yine dirençler zorlanmaya devam ediyor. Yani bakın iğneyi buraya attı, ikinci iğneyi buraya attı. Yine direnç olarak çalışan bölgeler var. Yani burada hala bir al sinyali aktif değil arkadaşlar. Örneğin günlük bazda baktığımız zaman günlük bazda ise şunu görüyoruz. Direkt olarak burada yine negatif sinyallerin çoğaldığını söyleyebiliriz. Negatif sinyallerle birlikte burada yine düşüş eğiliminin olabileceğini söyleyen durumlarda söz konusu. Yani Bitcoin için aslında henüz pozitif olmanın zamanının gelmediğini söyleyebiliriz. Ve yine burada arkadaşlar EMA Ribbon'a baktığımız zaman benim çok önem verdiğim bir kesişimdir. Ve bu kesişimlerde bakın mavi önce yeşili kesiyor, sonra beyazı, sarıyı derken tüm ribbonlardan kendini kurtarmaya çalışıyor. Şu an kaç tane ribbon kaldı? 2 tane kaldı. Yani burada mavi ile kırmızının üstüne attığı anda arkadaşlar tüm ribbonlardan kurtulmuş olacak. Yani bunun da örneğini zaten sizlere göstermiştim. Tüm ribbonlardan kurtulduğu ana bakarsanız burada da küçük bir pump hareketi var. Ardından yeşile doğru denemeye çalıştıktan sonra daha sert bir düşüş var. Yani burada da aynı hareketi göreceksek yeşile doğru denemeyi devam ettiriyor şu anda ve burada kesişimler devam ediyor. Yani Bitcoin'in ne yapması lazım? 27.200 dolarların üstünde hacimli günlük mumlar kapatması lazım ki bu kesişimi önleyebilsin. Yani bunu yapamadığı sürece gelen hareketler az önce gösterdiğim gibi retest olarak kalabilir ve bu da düşüşlerin devamı adına bir sinyal olabilir.
Bunu da tekrardan hatırlatmış olalım. Yani henüz tam olarak pozitife dönemiyorum. Buradan gelecek olan bir diğer hareket ki bu da nasıl olur size bahsettiğim gibi 25.500'ün haftalıkta kaybıyla olacaktır. Yani şu bölgeyi çok zorladı. Kaç defa destek almaya çalıştı. 25.500 altında haftalık kapanış bizi ana trendimize gönderecektir. Ana trend de 2018'den bu yana devam eden bir trend ve bunun üstünde kaldığımız sürece bir hareket daha yapıyoruz. Ve buraya tekrar geldiğimizde ben güzel bir hareket eğiliminde olabileceğimizi düşünüyorum. Yani bu alan bizim için noktasal alan, altın vuruş alanı olacaktır. Bunu destekleyen alanımızı zaten biliyoruz. Gayet güzel bir şekilde 20-22K'nın hala alım bölgesi olduğunu düşünüyorum. Bakalım yakalayabilirsek çok güzel olacak. Yakalayamazsak da maalesef bu olmazsa da dediğim gibi dönüş sinyallerini aldığımız zaman yeniden trene atlamak gerekebilir. Ama şu anda bunu alamıyoruz. Sonrasında bu bir diğer grafiğimize baktığımız zaman bir diğer grafiğimizde Bitcoin'de arkadaşlar yukarıya yönlü olan gaplerimizden 27.000 gap'ini doldurduk. Oradan bir düşüşe geçtik ve aşağıda 20-21K gap'imiz de bulunuyor. Yani bizim bu alana doğru geliyor oluşumuzda şu gap'i doldurduktan sonra daha sert ve daha güvenli hareket alanları verecektir bize. Çünkü aşağıdaki gap'imizi doldurduk ve bununla birlikte daha sert hareketler için daha güvenli bir hareket alanı oluşturabiliriz. Ardından yine burada arkadaşlar haftalık grafikte henüz bir pozitif sinyal de alamıyoruz. Yani beyaz bir momentuma dönüş var. Fakat bu beyaz momentuma dönüşler bazen yıkıcı etkiler de verebiliyor. Mesela burada küçük hareketler ardından daha sert düşüşler olduğunu görebilirsiniz. Yani burada da yeniden bir al sinyali görmemiz lazım haftalık bazda pozitife dönebilmemiz için. Ya bunu da göremiyoruz. Bu da bir diğer sıkıntı. Sonrasında burada yine retestlerde devam ediyoruz aslında. Hatta tam retest de yapamadık. Tam retest seviyesini size söylemek istiyorum. 23.700'ler mesela. 23.700 bu bölgenin altı da zaten bizim istediğimiz 22.000 bölgelerini getiriyor. Ardından DXY tarafında bir geri çekilme söz konusu, 104.5'lere doğru geri çekildi. Haftalık bazda önemli bir tampon bölgede, bu bölgeden red yemesi gayet doğal. Fakat yeniden destek bulduktan sonra bu 105-106 seviyesini kırıp kırmayacağı çok önemli olacaktır. Kırarsa Bitcoin adına çok kötü sinyaller aktive olur. Yani 105-106 kırıldığı anda hatta DXY tarafında yeni zirve hareketleri dahi görebiliriz. Yani bu kadar sıkıntılı bir hareket olacaktır. Ardından likidasyon durumuna baktığımız zaman likidasyonlarda shortlar 33 milyon dolar likide olmuş. Long tarafı ise 19 milyon dolar şeklinde likide olmuş. Bugün ise yine hafiften short üstünlüğü devam ediyor. 14 milyon dolara, long üstünlüğü ise 2 milyon dolar likide olduğunu söyleyebiliriz. Peki içeride kimler daha fazla? Şu anda shortlar yeniden üstünlüğü aldı. Yani aslında baktığımız zaman dün gelen enflasyon haberiyle birlikte, yani enflasyon 3.6 beklenirken 3.7 oldu.
Bu da akıllara şu soruyu getirdi. Acaba Fed tarafı, Jerome Powell tarafı artık daha sıkı bir politika uygulayabilir mi? Yani bu uyguladıkları politika zaten sıkı. Aslında baktığımız zaman çok yüksek faiz oranlarına doğru gidiyoruz. Yıllardır 0.25, 0.50 faizle uğraşan ABD tarafı şu anda 5.5'e kadar faizini çıkardı ve bunun akabinde enflasyonu tam olarak istedikleri noktaya getiremediler. Bunun da bir diğer sebebi şu tabii ki ABD tarafında artık benzin fiyatları, enerji fiyatları yükselmeye başladı. Bu da onları arkadaşlar aslında hedeflerinden bir adım daha geri atmaya zorladı. Yine aynı şekilde arkadaşlar diğer piyasaları da etkilediğini söyleyebiliriz. Arabistan tarafı, Rusya tarafı enerji fiyatlarını arttırmak için uğraşırken ABD tarafı da bunu dengelemek adına faiz politikasında güncellemeler yapıyor. Yine dolar yakımına gidiyorlar, bilançoyu daraltıyorlar. Fakat şu anda enflasyon 3.7'ye geldi. Ve şu an bunun akabinde şöyle bir düşünce oluştu tabii ki. Yani enflasyonu hızlı bir şekilde %2'ye getirmek için daha sert adımlar atılacak mı şeklinde. Burada bakın arkadaşlar yine FED Başkanı'ndan bir açıklama gelmişti. Enflasyonu %2'ye döndürmenin bitmek bilmeyen kovalarca soğuk su değil, dikkatli bir şekilde kalibre edilmiş bir yaklaşım gerektireceğini belirtti. Yani burada ne anlatıyor? Biz her ay düzenli faiz arttırmaktansa yavaş yavaş ilerleyelim, önümüzü görelim şeklinde bir yaklaşımda bulunduğunu söyleyebiliriz ve bunun akabinde piyasalar aslında %97 oranında sabiti fiyatlamaya başladı. Yani biz normalde ne bekleriz? Enflasyon arttı, 3.7'ye çıktı. Artık faiz artışının da olma ihtimalinin artmasını bekleriz. Fakat FED Başkanı'nın bu açıklaması aslında şu soruyu bize cevaplamış oldu. FED bu ay faizi sabit bırakabilir. Yani buna çok fazla açık bir kapı bıraktı. Tabii ki son söz Jerome Powell'da olacaktır. Yani 6 gün sonra ayın 20'sinde Jerome Powell faiz oranı kararını açıklayacak. Bakalım ek bir 25 baz puan artışı şu anda kimsenin beklemediği, yani yaklaşık olarak %3'ün beklediği bir ortamda gayet yıkıcı bir etkiye de sebep olabilir. Yani bundan faydalanmak isterler mi istemezler mi bunu hep birlikte göreceğiz. Dediğim gibi piyasalar adına artık karışacak bir sürece doğru gidiyoruz. Çünkü kış ayının gelmesi, gıda enerji fiyatlarının yükselmesi, ülkelerin ABD'ye göre yeniden kendilerini revize etmesi derken sıkıntılı bir sürece doğru gidiyoruz. Bakalım, umarım bunları da kolaylıkla atlatırız. Burada da görüyorsunuz zaten benzin fiyatları arttı ki zaten hemen Türkiye'de de artış gösterdi maalesef.
Peki sonrasında bir yıllık hodl dalgasına bakalım. Bir yıllık hodl dalgasına baktığımız zaman ise hodl yapanların aslında biraz biraz yeniden topladığını görüyoruz. Yani biraz satış yapmışlardı. Şu an yeniden hodl yapmaya devam ediyorlar. Peki balinalar ne yapıyorlar? Balinalar tarafında son durum nedir? Onlardan bir küçük alım gelmiş arkadaşlar. Bir küçük alım var fakat tam detaylı bir alım olmadığını da söyleyebiliriz. Fear and Greed Index'te ise şu anda 45 seviyesine ve korku seviyesine devam ediyoruz. Videomuz bu kadar da sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.